Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft'ta Mertcan, size bugün kendi yaptığım jail'imi göstereceğim. Arkadaşlar, burası CT'nin başladığı bölge. Buralarda silahlar var. Ama biz silah koyamadığımız için böyle biraz kötü oldu. İşte burada can doldurma yeri var. Burada silahlar için şöyle delikleri açtım ama silah koyamıyorum. Can doldurma yeri var ama ben onun yerine sandık koydum. Burası hücrenin kapısı. Aç kapı, aç kapı. Ama onu bağlayamıyoruz kafeslere. Maalesef. Arkadaşlar burası hücre, koltuk, lamba, zombi falan filan. Zombi yok aslında ama en büyük kafaymış. İşte şu burası arkadaşlar, burası kafes. Sarı, mavi, yeşil, sarı, kırmızı renkler var. Burası karanlık odam. Arkadaşlar, karanlık oda bildiğimiz karanlık oda çok güzel oldu burası. İşte burada bir tane yemekhane var. Yemekhane yaptım, masalar, CT'nin durduğu yer, cam falan filan. Açalım. KZ'ye girelim arkadaşlar. KZ. İşte KZ'miz çok kolay oldu arkadaşlar. Sen kazandın yazıyor burada. Burası kazanan falan. Çıkalım. Burası oldu arkadaşlar. Biraz kötü olmuş ama yani yine de idare eder. <clears throat> Buradan böyle atlıyoruz. Hop hop. Şurayı kıralım. Ya. Ha, öyle ayarlamışım. Burada arkadaşlar burası mahkeme yapmaya çalıştım. Zehire bağlayacağım, daha bağlamadım. Burada mahkeme çizgisi falan filan var. Buraya suçlu geliyor. Ulvi mi mahkeme mi diyorsun falan. Burada unutulmaz yerlerden bir tane daha yer var. Unutulmaz yer. Kule atladık. Suyun içindeyiz. Arkadaşlar buraya Scott yapmaya çalıştım. <clears throat> Burada normalde Counter'da Scott var. Ama biz koyamadığımız için silah. Arkadaşlar burası çok, çok dar oldu. İşte gol. Burası çatı arkadaşlar. Duvar döşemedim daha. Çatı. Arkadaşlar benden bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. İyi akşamlar.